Tam böyle iş yoğunluğundan çıkıp böyle kısa bir molada
Ve efendim sırada çorbamız var ama hemen öncesinde tatlımızın pirincini ocağa koymak istiyorum. Bu yumuşasın. Arkasından çorbaya başlayalım.
annemle birlikte ebe gümeci toplamaya geldik. Anne, bunları ne yaparız?
Kavururuz. Kavurma çok da faydalı iltihaba, her şeye.
Öyle öyle.
Çok lezzetli.
Ebe gümecinden sarma da yapıyorlar, biliyor musun? Hiç yaptın mı?
Evet. Evet. Çok lezzetli oluyor. Senede bir kere mutlaka ben bunun yemeğini yaparım. Çünkü iltihaba her şeye iyi geliyor ilkbaharda.
Baharda çıkan otların ayrı bir şifası var değil mi?
Evet.
Topladık ebe gümeçlerini. Şimdi gidiyoruz. Bunun üzerine tereyağı, karabiber, zeytinyağı koydun.
Zeytinyağı biraz daha şöyle.
Onu zaten soğanı kavururken de koydun değil mi?
Evet, evet.
Şimdi başka ne koyacaksın?
Soğan yumuşasın üstüne.
Baharat.
Biraz pul biber koyacağım.
Ha, tamam.
Mantar gibi oluyor.
Aa, mantarımız da var değil mi?
Hı hı.
Kahvemi yaptım. Sahile gidiyorum. Kahveyi içmeye. Hava bir değişik. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Şu anda da hafiften çiseliyor. Şimdi buraya kahve içmeye geldim. Hafif rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Dalga sesleri. Tam böyle iş yoğunluğundan çıkıp böyle kısa bir molada en çok ihtiyacım olan şeydi bu. Ve şu an bu keyfi sürdürüyorum.
Bak yaşıyor, bak bak. Ha? Bak bak bak.
Tabanımızı tabanlıyoruz. Tuz. Balığa göre tuz. Böyle kafana göre tuz değil yani. Almamız gerekiyor. İçine de içine de kaçırmadan bir şeyle tuttursam bunu bayağı yaparken biri yardım edecek bana.
Kürdan gibi bir şey mi geçirsek?
Güzel güzel. Vallahi senin ben ağzını
On numara duruyor.
Ortaya koyalım. Direkt orada da şey yaparız.
Tabii.
Bence.
bak şuna böyle.
Sen o zaman çocuklara böyle koy.
Al limon varsa bana da getirebilir misin?
Limonumuz var evet.
Evet.
İlknur abla direkt dolabın içerisinde ama şöyle bir bakayım da
Olmaz.
Valla biraz tuzlu olur sanki.
kağıtlarda.
Hiç bu kadar büyük balık görmedim.
Derisini de alacağım Erkan.
Hayır, ben orada oturamıyorum ki ama bacaklarım sığmıyor.
Oo, güzel pişmiş.
Sen, sen ne anlatıyorsun oğlum? Şuna bak. Erkan.
Gerçekten sığmıyor.
Oo.
Olabilir.
Tamam mı?
Al, al.
Şimdi iskeleye doğru geliyorum, gidiyorum. Bakalım abim balık tutmuş mu? Tuttuysa ne balığı tutmuş? Burada çok çeşitli balıklar var. Levrek var, çupra var, mırmır var, izmarit var. Her şey var. Bakalım. Şimdi göreceğiz. Evet. Bu ters yüzenler ne acaba? Mırmır gibi. İzmarit mi? Çupralar altta.
Maması var. Al şimdi ben temizleyeyim. Ben bir
Sıcağı geçiriyor mu? Geçiriyor. Ablam iki günlüğüne Yunanistan'a gitti kuzenlerimle birlikte. Oradan bu kısa sürede hemen hızlıca bir alışveriş yapmış. Bakalım neler almış. El yapımı şöyle bir makarna. Çok merak ediyorum bunu. Böyle anahtarlıklar almış. Ama buradaki anahtarlık hem tırnak makası özelliği var hem de arka tarafı açacak şeklinde. Şöyle Türk kahvesi. Burada çekirdek kahveler. Geçen sefer de Prag'dan getirmişti ve ben çok beğenmiştim. O yüzden yine getirmiş. Burada böyle bir kutusundan göstereyim. Telefon askısı var. Burada konsantre sütler var. Bu kahve için kullanmak için almış. Gayet kullanışlıymış. Şöyle bir çekirdek. Merak etmiş tadını. Mayonez var. Bunları genelde orada kullanmak için almışlar ama kullanmamışlar. Ve böyle çikolatalarımız var. Bakacağız tadına. Kendisine teşekkür ediyorum. Şu çikolataları şöyle bir dökelim bakalım. Ay çok güzeller. Şimdi sizlere çok kolay bir tavuk tandır tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavukları güzelce yıkadıktan sonra tuzla ovuyoruz. Sonra böyle teflon bir tencere olursa daha iyi, yoksa çelik de olur. Güzelce diziyoruz. Üst üste gelmeyecek şekilde. En üstüne de neler koydum baharat olarak? Bolca kekik, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber koyuyorum. Hafifçe kenarlarından çok az, böyle yarım çay bardağı kadar su gezdirdim. Biraz da sıvı yağ gezdirdim. Şimdi kapağını kapatacağım. Kapağını kapattım. Önce harlı ateşte böyle bir kaynayacak, fokurdayacak. Ondan sonra da orta ateşte güzelce suyunu salıp çekene kadar pişecek. Kızarınca da diğer yüzünü çevireceğim.
Bakın şimdi harlı ateşte böyle kaynadığını gördüğümüzde altını kısıyorum. Çok da kısık olmayacak. Suyunu çekene kadar pişmeye devam. Bu turşuyu babam yapmış. Lahana turşusu, böyle ufak ufak kesmesi. Ee, yemek yapıyoruz bundan. Çok güzel oluyor memleketimizin yemeği. Şimdi tadına bakıyorum. Şahane olmuş.
Şortu patlaması tadı aldım.
Evet, ablam yemiş ve yorumunu yapıyor. <laughs> Şimdi babam yanımda. Baba, sen turşuya sirke mi kullanıyorsun, limon mu?
Sirke.
Sence sirkeyle mi olmalı bütün turşular yoksa limonla mı?
Sirke.
Babam sirkeci. Bir de anneme soracağım. <laughs> Şu an tavuklar suyunu çekti. Yağını bıraktı bakın gördüğünüz gibi. Bu yağda bir yüzü kızaracak. Güzelce kızardıktan sonra diğer yüzünü çevireceğim. Şimdi kontrol edelim. Bakalım yeterince kızarmış mı istediğim gibi. Gayet güzel. Bu şekilde diğer yüzünü çeviriyorum. Baharatlı kısmı gelecek. Kızarsın tekrardan. Şahane. Tüm tavukların kızaran yüzlerini çevirdim. Şu an baharatlı kısım yağ ile temas ediyor. O da güzelce kızarsın. Bir yanda da düdüklü tencerede kemikli kısım var. Kaynıyor. Tavuk suyunu yapıp yanına pilav olarak kullanacağız. Pilav pişti. Tavuklar kızardı. Yanına turşu ve kuru soğan koyduk. Gayet lezzetli görünüyor. Ben de tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten çok başarılı sonuç veriyor. Ablam bize kahve yapmış. Şimdi beraber kahve keyfi yapalım.
Şimdi markete gidiyordum ve bu güzellik karşısında kayıtsız kalamadım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Allah'ım, ne ağacı bu acaba? Bu çiçekler ne çiçeği?